Az önce dün, dün gece yıkılan binanın yanında yıkılmayan bir bina vardı. Orada enkazdan çıkan insanları taşıdık. Ardından buradan çekilelim dedik. Burada çünkü bir yıkılmayan bina vardı. Bu, orayı boşaltmak boşalttık. Boşalttıktan yaklaşık yirmi saniye sonra bu gördüğünüz bina diğer arama kurtarma yapılan binanın üzerine çöktü. Şu anda dün akşamki depremden sonra bu son yaşanan depremle birlikte Malatya'daki facianın, felaketin boyutları çok daha arttı. Maalesef birçok bina daha yıkılmış durumda.
Arama arama kurtarma ekipleri.
Acil yardım bekliyoruz. Arama kurtarma ekibi de maalesef enkazın altında kaldı. Kaçabilen kaçtı. Burada bulunan insanlar da kaçtı. Ee, şiddetini bilmiyorum ama dün akşamkine yakın bir depremdi. Çok şiddetli bir depremdi. Şu anda durum felaket boyutunda Malatya'da. Abi götür hastaneye.
Ya hastaneye gidelim, nasıl gitmek?
Gel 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 sen gel.
Dur şimdi getirmek dur.
Tamam, otur otur otur, acele etme. Gel. Getir amcayı.
Yaklaşmayın binaya.
üç dört dakika önce bina yıkıldı. Bina kurtarma ekibinin üzerine yıkıldı şu anda.
İki bina yan yana.
İki bina yan yana, şu gördüğümüz bina. İnşallah altında kimse kalmamıştır. Ama arama kurtarma ekibi herhalde binanın altında kaldı.
Evet, o ambulanslar.
Çok şiddetli bir deprem daha oldu hemen şimdi iki üç dakika önce.
Ya bizim